Görünmeden gidip geleceğim diye neredeyse evden çıkmayacaksın Kerim. Zaten nohut kadar yer.
İşten de kovuldu herhalde anne. Bize söylemiyor.
Yok artık.
Her gün ikindi vakti düşüyorsun eve Kerim. Her gün her gün izin olur mu? Toptan izinlisin herhalde.
Ee, ben bu evde fazlayım galiba.
Evet fazlasın. Zaten burası ev değil barınak. Mümkün olduğu kadar geç gel, debelenmeden bir yere çök otur.
Ya ben keyfimden erken gelmiyorum ki anne. İşim var.
Ne işin var oğlum? Giriyorsun şu fare deliğine sabahtan akşama pilekleyip duruyorsun.
Bak anacığım, erken gelmemin bir sebebi var diyorum. Postadan haber bekliyorum. Yakında size çok güzel bir sürprizim var. O bir gerçekleşirse var ya, hepiniz havaya uçacaksınız.
Dinamit deposuna mı taşınıyoruz yoksa baba?
Aman be Kerim, bir şey söyle de hep beraber inanalım. Postayı buraya mı bekliyorsun yoksa güvercinler mi getirecek?
Helikopter servisiymiş anne. Damdan dama.
Ya resmi iş. Resmi iş. Adres istediler, eski adresinizi verdim.
Yani aşağıya.
Hı, evet.
Kerim, neyle ilgili bu resmi yer? Ay, iş yerinin adresini verseydin ya.
Hayır efendim.
Adresimiz mi kaldı bizim?
Hayır efendim, iş yerinin adresi olmaz ya. Hem de Nuri Bey'e güzel bir sürpriz olacak. Ya. Üç kuruş bize koltuk çıksaydı şu sefaleti çekmeyecektik ha. Alçak herif.
Peki neymiş bu Kerim resmi yer? Söyle de peşin peşin sevinelim.
Kaymakamlık değil mi Kerim? Afet evleri için müracaat ettin. Onun cevabını bekliyorsun. Nasıl, doğru bildim mi?
Evle ilgili bir şey mi? Ya bizim durumumuzda resmi yerden ne gibi bir cevap beklenir bilmiyorum ki. Söylesene be.
Toplu Konut İdaresi'nden göçmen evleri için talebin oldu. Onun cevabını bekliyorsun.
Aa baba, bak baştan söyleyeyim, ben göçmen evlerinde falan oturmam.
Tamam oğlum. Sen gider çocuk esirgeme kurumunda oturursun oldu mu? Oturma lan!
Alo.
Benim baba.
Sen ha Levan sen misin yavrum?
Evet.
Levan, çamaşır makinesi mi çalışıyor evladım, böyle haşır huşur ne bir sesler duyuyorum.
Çalışmıyor baba, çalışmıyor.
E hış diye ses çıkınca ben de o şey etti sandım.
Dedeciğim sen de hiçbir şey işitmem dersin ama her şeyi işitirsin maşallah.
Ee, ya yavrum bazen sivrisineği duyuyorum, bazen de davul çalsalar duymuyorum. Doktora da anlattım, böyle böyle oluyor doktor bey dedim. O da dedi ki öyledir onlar, öyle olurlar dedi ya Alev. Ya.
Baban telefon etti mi kızım?
Aman anneciğim sen de amma çok yükleniyorsun babanın üstüne. Adam evden çıkıyor işe gidiyor, işten çıkıyor eve geliyor. Daha ne istiyorsun anlamadım.
Aa, sanki marifetmiş eve gelmesi. Tabii gelecek. Son günlerde bir tuhaflığı var ya neyse.
Anneciğim bir tuhaflık falan yok. Yollar kalabalık görmedin mi?
Geçen seferki gibi kolay atlatacağını sanıyorsa çok yanılır ama.
Ay unut artık şu geçen seferkini. Hem adamın yapıp yapmadığı bile belli değil. Senin kuruntun bunların hepsi. Canım adamın ne kazanovalığını bıraktın ne zamparalığını vallahi.
Sen ne anlarsın bu işlerden hap kadar kız?
E anlamazsa niye konuşuyorsun böyle şeyleri Leman? Onunla hem hap kadar kız diyorsun hem soruyorsun. Ayıp denen bir şey vardır ya. Terbiye iptidai denen bir şey var büyüklerin yanında. Allah Allah ya. Aa.
Bu da duymuyorum duymuyorum diyor maşallah her lafı duyuyor yani. Hay Allah canımı alsa da kurtulsa.
Alo.
Efendim dedeciğim.
Anan ne dedi benim hakkımda kızım?
Senin hakkında demedi dedeciğim, benim hakkımda dedi. Alev çok büyüdü dedi dedeciğim, büyüdü büyüdü.
Tabii Alev büyüdü, koskocaman kız oldu maşallah yavrum. Üniversitelere gidiyor. Alev, işletme fakültesine gidiyordun değil mi?
Hayır dedeciğim, işletme fakültesine gitmiyorum. Herkesin yanında söylüyorsun aynı şeyi.
Yok canım, ben seni işletiyorum mahsus. <laughs>
Yani kendimi tavanarası tahtalarını kemiriyor gibi hissediyorum. Kuru yemekten bağırsaklarım kurudu. Ayıptır söylemesi haftada bir dışarı çıkabiliyorum.
Ayıptır söylemesi ben de haftada bir.
Aman aman tamam iyidir iyidir. Öbür türlü poşet yetiştiremezdim.
Ya şurada yemek yiyoruz, konuştuğunuz şeye bakın. Ben söylesem bunlar çimdik atardınız.
Haklısın oğlum pardon. Babaannen şey etti de biz cevap verdik.
E, tabii oğlum annen haklı, babaannen öyle söyleyince biz de öyle konuşmak zorunda kaldık.
Ya ben Elif dedim, siz alfabeyi okudunuz. Ay öleyim de kurtulun inşallah.
Tamam anne.
Burada ölme babaanne, aşağıya indiremeyiz. Evimize taşıyalım, ondan sonra istersen ölürüz.
Ya sabır ya selamet. Oğlum her şey öyle açık açık söylenmez. Küçükler büyüklerin yüzüne baka baka öyle ölürsün ölürsün demez.
Babaanne burada başka oda yok ki. Nerede söyleyeyim? Gizli söyleyemem ki.
Hadi oradan. Ben ikinizi toplasam bir adam etmezsiniz. Al birini vur ötekine, değil mi Canan?
Aa, babaanne.
Hak ettiniz ama sen dön önüne yemeğini ye.
Anne şu tavanarasında canım yemek yemek istemiyor ki. Bana çıkayım bari.
Evet. Tamam tamam otur oturduğun yerde akşam vakti başıma iş çıkarma benim.
Ama baba şurada canım hiçbir şey yemek istemiyor. Ruhum sıkılıyor.
Az kaldı yavrum. Az kaldı evladım, sabret. Yakında ağaçların altına kuracağız masayı.
Hangi ağaçların altı bu Kerim?
Kerim kız bir şey sordu.
Fırsat bırakmadınız ki. Tadını çıkaracaktım. Hadi çocuklar hep birlikte gidiyoruz artık diyecektim. Siz bana ne diyecektiniz? Nereye? Nereye? Ben de size söyleyecektim çıtır kızlar gibi cennete cennete.
Kerim, sen iyisin değil mi oğlum?
Tövbe tövbe. Cennet mennet nereden çıkarıyorsun oğlum?
Bu kadar sıkılma yavrum. Burada ne güzel idare ediyoruz işte.
Ne oluyor size be?
Ay evet istemez Kerim. Senin sağlığın önemli ana. Bir ev bulana kadar biraz daha idare ederiz. Ucunda ölüm yok ya. Çıkar aklını. Ya, cennet mennet.
Evlerden uzak. Kerim al bunu, bu son kefenliğim. Olmazsa beni bir naylona sarıp gömersiniz oğlum.
Babaanne, dün senden para istediğimde yemin edip yok demiştin. Çarpılacaksın vallahi.
Ölümlük para oğlum bu, vallahi başka yok.
Ölmek için de mi para gerekiyor babaanne? Oh iyi, benim param yok.
Sen kapa çeneni. Adam burada sapıtmış, sen hala dalga geçiyorsun.
Ay Emre içime fenalık geliyor. Susmazsan düşüp bayılacağım.
Tamam, tamam anne. Anne, al şu paranı. Ya al paranı falan istemiyorum ya. Al, sok şunu memene. Aman şeyine. Tamam neyse ya. Anneciğim maksat aile huzurumuz tam olsun. Çok yakında inşallah hepimiz zil takıp oynayacağız. Cici kızlar cennete, bizimkiler cennete, bizimkiler cennete.
Allah Allah. Anne, çantanda uyutucu bir hap map kaldı mı acaba?
Allah'ım sen bizim aklımızı koru ya Rabbim. Ay zaten her şeyimizi kaybettik, bir de aklımızı şey dersek ne yaparız? Tü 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 tü.
Babaanne sen esas babama doğru tükür, ben sağlamım. Kafayı üçten on.
Kim? Canan, anne ne oldu size ya? Delirdiniz mi siz? Hoppala.
Baba sen çıtır kızlar gibi cennete cennete dedin ya.
Ee, ne olmuş?
E onlar da damdan atlayıp sahiden cennete gideceğiz zannettiler.
<laughs> Anne, Canan siz, siz şey mi oldunuz ya? Öyle mi Canan?
Ne bileyim Kerim, asıl sen şey oldun sandık.
Tövbe tövbe ya, ben delirdim mi? Ne diyorum ben? Cennet. Cennete, doğru cennete, gerçekten cennete.
Gevelemeden konuşsana adam, yüreğimiz ağzımıza geldi.
Ya babaannemin de zulası boş yere ortaya çıktı. Babaanne sen şimdi o zulandan torununa bir yüz kağıt ver, o sana dua eder.
Ne cennetiymiş bu cennet.
Babaanneciğim sen çık yüz kağıt, ben sana cennet için dua edeceğim.
Ben şimdi elimin tersiyle bir patlatacağım, göreceksin cenneti cehennemi. Ne cenneti bu Kerim? Ay kırk keredir soruyoruz.
Ay, evet.
Tamam, anlatıyorum. Orman idaresinden şoför arıyorlarmış. Oraya müracaat ettim.
Ee?
Lojmanı var. Hazır. Hemen taşınacağız.
Ormana mı? İyi, Tarzan olurum artık ben de.
Ay hadi inşallah, ne zaman olacak bu iş Kerim?
Tarzan mı lojman mı? <laughs> Şaka şaka. Ulan şşt, kapat, kapat onu salak. Yakalatacağım bizi be. Ha.
Peki söyleseler olmuyor mu? İlle mektup mu olacakmış?
Olmaz güzelim, bu resmi iş ya. Resmi iş. Sınavın sonucunu adresimize bildirecekler. E onun için her gün gidip kutulara bakıyorum ya.
Hangi kutulara?
Apartmanın posta kutularına anne. Bizim apartmanın adresini verdim adres olarak. Her gün herkesten gizli gidip apartmana giriyorum, kutulara bakıyorum. Konu komşuya yakalanmadan Hafiye gibi gidip gelmeyi öğrendik artık.
Ah Kerim, delirdin mi sen? Ne diye iş adresini vermedin?
Yavrucuğum olmaz iş adresi. Resmi iş bu. Adam bizden ikametgah adresi istiyor, anladın mı? Eğer iş adresini verirsen adama sormazlar mı kardeşim? İşin var madem niye işe giriyorsun diye.
Doğru, bu da doğru ya. Ama sen de bu şans varken o imtihanı da kazanamazsın. Bulmuşlardır bir torpilliyi almışlardır.
Yavrucuğum benim torpilim var. Benim torpilim sağlam. Müsteşardan torpilim olmasa böyle bir şeye cesaret bile edemezdim. Yüzde yüz ya, garanti iş. Ha bak, bu arada yeri gelmişken söyleyeyim. İki tane de daire buldum ama bu iş yerinin lojmanı var diye hiç gidip üstüne bile varmadım.
Ah, iyi halt etmişsin. Kimmiş bu müsteşar?
E bizim Şefik abinin şeyi, amcasının oğlu. Vallahi Şefik abi benim yanımda telefon etti. Müsteşarla konuştu. Müsteşar buna demiş ki hiç merak etmesin, o iş tamam demiş.
Kerim, doğru mu bu?
Vallahi doğru Canan. Canan, bir görsen var ya, gittim lojmanı gördüm. Koskocaman. Dört tane oda pırıl pırıl. Boyası badanası yapılmış tertemiz. İçine eşyaları da koyarız, depodan alıp yıktık mı?
Kerim, lojman kaç odaymış pek duyamadım. Hani üst üste olmayalım diye oğlum.
Anacığım dört oda bir de büyük salon. Artık isteyen istediği odada otursun. Bir görsen anne nasıl biliyor musun? Gündüz artık böyle bülbül sesiyle uyanıyorsun. Gece baykuş sesiyle yatıyorsun. Mis gibi.
Bülbül iyi de baykuş...
Aman anne, o da kuş. Allah'ın bir canlısı.
E o zaman kuşlu tarafta siz yatın, ben öyle sabaha kadar uhu puhu baykuş sesleri arasında.
Ee, sen de her şeyde pürüz çıkarıyorsun. Baksana dört odası varmış. İstediğini seç. Biz de geri kalanını paylaşırız.
Şu mektup bir gelseydi, bir gelseydi.
Bari.
Merhaba baba.
Ha, sen bize hoş geldin koç.
Merhaba baba.
Hoş geldin babacığım.
Merhaba güzelim. Merhaba. Prensesim merhaba. Ha? Hı.
Bana bir şey var mı baba?
Yok be kızım yok. Aa. Bu şeyin kilidini kırmışlar. Posta kutusunu yaptırmak lazım. Çocuklar kırıyor herhalde bunu.
Allah Allah.
Bu ne ya? Bunun ee, telefon faturası var. Su makbuzu var. Burada da şey...
Son günlerde de elin hep kutuda Bahri Bey. Özel bir şey mi bekliyorsun anlayalım yani.
Leman, akşam akşam başlama olmaz mı? Bak ne var ne yok diye bakıyoruz. Bana bak ya. Sende bir şey var bu son günlerde.
Bari aman yavrum o kutuyu bir an önce yaptır. Neme lazım, faturalar filan kaybolur da Alev sağ ol yavrum.
Tamam baba tamam. Hepsini ben sıraya koyuyorum.
Sonra on yıl önceki elektriği suyu ödetirler adama.
Sen merak etme. Tamam.
Ha.
Tabii tabii. Bu ne ya?
Hadi sağ ol yavrum.
Ne arıyor bu burada? Bu resmi bir şey, mektup var burada ya. Ne bu? Kimin bu böyle? Ha?
Bakayım baba.
Bir baksana şuna, ne yazıyor orada ya?
Aa, bakanlıktan bu mektup.
Ha? Bakanlıkta mı? Ne? Kim ne?
Adres bizim adres de Kerim.
Evet.
Kerim.
Aa, tabii bu şey ya, bu şey. E, söylesene burada oturan adamın adı neydi Allah'ını sever. Annen daha iyi bilir. Hadi ona sor. Hadi sor ona.
Anne!
Anne!
Ne var?
Bizden önceki kiracıların adı neydi?
Ne bileyim ben, babana sor.
Yazık adamlara ya. Bakanlıktan gelmiş. Belki de önemli bir şeydir.
Aç kızım, aç zarfı da anlayalım kimin ne olduğunu.
Babacığım başkasının mektubu açılır mı?
E ben o kadar baktım, o mektup yoktu.
Demek sen baktıktan sonra bir posta daha geldi. Acaba ne cevap verdiler?
Olmuştur, olmuştur. Ya ama gözüyle görmeden inanmıyor ki insan. Bari açıp okusaydı şu mektubu ya.
Başkasına ait mektup okunmaz. Aferin kıza, açtırma.
Aman be anne, bir kereden bir şey olmaz. Açsaydı keşke. Postaneye iade ederse yanarız vallahi.
Ee, yarın gidip sen de orman müdürlüğünden sorarsın.
Olmaz yavrum. Elinde resmi atama belgesi olmadan işe başlatmıyorlar. Ya. Yani senin anlayacağın o mektup da aşağıdaki zarfın içinde. Bir kaybedersek var ya, bir ay uğraştırırlar, yanarız vallahi.
Allah, bürokrasiye bak. Elinde yazılısı olmadan bakanlığın sözü işe yaramıyor yani.
E yaramaz tabii. Şimdi rastgele bir telefon açıp müsteşar gibi konuşsa, dese ki Kerim Bey sınavı kazandı. Beni işe alırlar mı? Almazlar tabii.
Bir telefonla emekli general pozunda örtülü ödeneği soyarlarken kimse bir şey sormuyor. Alt tarafı bir şoför atanacak, damgalı imzalı bakanlık belgesi aranıyor.
Allah.
Helal olsun ya.
Ya öyle tabii. Resmi işler böyle, mevzuat böyle. Yani senin anlayacağın o mektup olmazsa benim iş yatabilir ha. Bakarsın yukarıdan torpilli bir adam bulur, yerime işe koyarlar.
Baba, nasıl olsa lojman hazır değil mi ya?
Evet.
E işte garanti. Öyle değil mi?
E tabii, tabii garanti oğlum. Koskoca müsteşar şey yaptı.
E, tamam o zaman. Hepimiz şuradan sırayla kapaktan atlayıp mektubu alır kaçarız. Onlar kendine gelene kadar biz mahalleye döneriz ya.
Hı.
<laughs>
Emre, bak oğlum. Zaten kafan bozuk. Ya kafanı kırarım ya da kalbini kırarım. Dalga geçeceğine çare öğretsene. Şunu ya.
Yavaş. Ay telaşlanmayın. Hepsi yatınca iner alırız canım.
Annem haklı. En iyisi bu Kerim. En iyisi yatıp uyumalarını beklemek.
Baba, uykun geldiyse söyle yatalım.
Yok kızım, Allah Allah.
Film pek bir şeye benzemiyor yani.
Ha film pek heyecanlı görünüyor. Aşkı mı, aşkı mı?
Yok baba, cinayi cinayi. Görmüyor musun herifin gırtlağını kesiyor baba.
Görmüyor mu lan? Bir şeyler oynuyor ama pek seçemiyorum.
Oh, hem serüven hem aşk hem cinayet. Dedeciğim hadi sen uykun geldiyse benim yatağıma git yat.
Ya yok dedim ya kızım. Anam bir taraftan sen bir taraftan ikide bir soruyorsunuz. Yok. Saat kaç oldu ki? Uykum yok.
Oo, on bir buçuk olmuş dede.
Oo, on bir buçukta benim yattığım ne zaman görülmüş? Benim için daha öğlen sayılır.
Her gece erkenden zıbarırdı, bu gece hortlayacağı tuttu.
Anneciğim yavaş, zaten herkes ayakta.
Ne, annem haklı tabii. Kırk yılda bir işimiz düştü. Mum direk gibi dikildiler be.
Baba, antenlerini kıralım yatarlar belki.
Hı, kır da tepemize sıçrasınlar tamir ettireceğiz diye.
O zaman kapaktan olta sallandıralım.
Bak babanın canı burnundan çıkıyor zaten, vallahi almam elinden. Hadi paşam hadi sen git yat uyu.
Çay demledim. Bu saatten sonra uykum kaçmaz diyen varsa buyursun.
Ha ben içmem ama neme lazım. Dön baba dönelim, acılara gidelim sonra. O bütün gece o, istemem. Uyumam.
Elin kırılsın kadın, elin kırılsın değil mi? Kaç zamandır komşuyuz, gece yarısı çay içtiğinizi görmedim ben.
Kadın illetin teki zaten. Sanki mahsus yapıyor.
Ayol kendi evi değil mi? Canı istemiş yapmış tabii içecek, kim ne karışır? Ay bir bardak da ben içebilseydim.
Sen de sıcak suyun içine koy şekeri babaanne. Karıştır iç çay niyetine.
Ha, sen de kapatırsın gözünü, alırsın nasihatı harçlık yerine.
Biz zaten açlık yerine hep nasihat alıyoruz zaten.
Oğlum çıkalım şuradan. Ben başlayayım gene iğneye. Tabii alacağın harçlığını. Tek kuruşum kalmadı evladım.
Sen yine bir yerlerinden çıkarır verirsin torununa değil mi benim aslan babaannem? Ha?
Oh, mis gibi de koktu namussuz ha.
Vallahi öyle Kerim. Canan bir fiske bile kalmamış mı?
Tanesi kalmamış anne. Sabah buna söyledim. Mektup peşinde koşturmaktan unutmuş.
İhtiyar içmese bari, gözünü kırpmayacak sonra.
Aman o eksik kalır mı? Mutlaka isteyecek. İçmese geberir.
Devam be. Çok güzel koktu kızım be çay. Tomurcuk mu koydun içine, ne yaptın? Bana da bir bardak koy. İçmeyeceğim dedim ama canım çekti. <laughs> Ha.
Dede, uykunu kaçıracak ama.
Aman kızım bilmiyor musun? Deden yiyecek içecek bir şey olsun da hemen sarkar.
Ya Leman sen de icat çıkardın gece vakti. Şimdi bir bardak çay içecek, ondan sonra bütün gece operadaki hayaleti oynayacak. Biz de peşinde.
Bari bundan sonra operadaki hayalet mi başlıyor lan?
Ya efendim baba. Yok babacığım yok. Bitiyor bitiyor. Ee, ya baba bir şey içmek istiyorsan ben sana biraz viski vereyim, onu iç ha. Hemen uyursun sen.
Rakı ver, rakı, rakı ver de zıbarıp kalsın.
Bu saatten sonra ölür ayol. Yazık ihtiyara.
Ama gebersin. İçecek çayı sabaha kadar dolanıp duracak, mektubu alamayacağız sonra.
Oo, saat bir buçuk olmuş. Bu film bitmez ya. Hadi ben yatıyorum millet.
Hadi yat yat.
Yat kızım yat kızım.
Hadi sabah erken kalkacaksın sen, hadi yat.
Tabii ya.
Oo bir tanem hadi.
Hadi dedeciğim iyi geceler.
İyi geceler güzel
İyi geceler güzelim.
İyi geceler.
kızım benim, bir tane. Yavrum benim.
Ay bu film de berbatmış be bari. Çay içtim uykum kaçtı zaten.
Vallahi benim de Leman. Ya Leman.
Gel yatalım kardeş kardeş uyuyalım, belki uykumuz gelir ha.
Hmm, sen posta kutularında ara o kardeş. Yarın yığınla iş var büroda şekerim.
Bari bu film hala o film mi be? Amma uzunmuş ha, bir türlü bitmek bilmedi.
Ben bunu açıp bakacağım, meraktan çatlayacağım yoksa ha.
Hayvan herif, hayvan hayvan. Aç aç, aç da parçalamadan aç. Anne bu uğursuz herif şimdi o ayı gibi parmağını takacak, yırtacak mektubumu.
Bir sus, bir sus. Ne olduysa oldu. Koca sesinle bağırıp durma.
E Canan tayin emrim ya yırtılırsa?
Sen de işe başlamadan emekli olursun. Ay.
dokuz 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 bin dokuz yüz doksan altı tarih ve Bakanlığımız Özlük İşleri Genel Müdürlüğü'nün emirleri mucibince İstanbul Orman İdaresi'nde münhal bir adet şoförlük kart... Aman be, ben de bir şey sandım bunu. Şoförlük.
Bari neymiş o be?
Bir şey değil baba. Üzerindeki mühürü görünce bir şey sandım ben de. Bir şey yaramaz. Hiçbir şey değil. Bize Allah'ını seversen.
Okusana ulan, okusana.
Sus, bağırma Kerim, ölümü gör bağırma, yakalanacağız. Olmasın, orman müdürlüğü, şoförlüğü de olmasın.
Uf, okusana ulan ayı gerisini okusana.
Ay şunun sesini kıs biraz bari, evin içinde adam boğazlıyorlar sanki.
Babam duymuyor ama.
Kız kız bari o kadar da sağır değilim be. Senin kulaklarında da arıza var galiba oğlum. Beni bahane edip dibine kadar açıyorsun.
Ay ne biçim duygusal film bu? Herkes birbirini duygusal bir şekilde kesiyor yani. Benim uykum geldi. Bak sen de gel de şu adamcağız uykusuz kalmasın.
Hı.
Aa,
Ben daha sonra gelip yatacağım. Yatmayacağım şimdi.
demin öyle demiyordunuz Bahri Bey. Bana göre hava hoş, ben onun için şey dedim yani.
Ama bak film ne oldu? Çok heyecanlandım. Bitsin öyle geleceğim ben.
Avucunu yalarsın.
Nesini merak ediyorsun ulan? Git yat işte, kadın o kadar şey ediyor gerizekalı.
Bağırma, bağırma Kerim. Aa, bekleyeceğiz, bağırmakla iş bitmiyor.
Baba, hepsi yatınca haber ver, ben inerim.
Tamam oğlum, yatacaklar ama Ayı Bahri hala direniyor.
Dergilere bakayım dedim ama.
Bari gözüm seçmiyor ulan. Karanlıkta çekmişler galiba. Kavga mı ediyorlar, güreş mi, alt alta üst üste ne ulan o?
Yok baba yok, kavga falan yok işte. Seyret seyredebildiğin kadar baba.
Ulan bir şey görünmüyor ya, bir halt görünmüyor ki neyi seyredeyim ya?
Baba şey diyorlar.
Ne diyorlar?
Sevişiyorlar baba. Yani insan açık açık söyletiyorsun. Seyret işte ne kadar görebiliyorsan.
Allah Allah, sevişmek ayıp mı lan? Niye gizli söylüyorsun, sevişiyorlar baba derse, Allah Allah.
Ah, Leman burada, Leman. Onun yanında nasıl söyleyeyim?
Ha Leman, e kızım sen daha yatmadın mı ya? İkide bir yatıyorum yatıyorum diyorsun, bir türlü yatmıyorsun ya. İnsan mahcup oluyor ya, Allah Allah.
Ay zararı yok baba, sevişmek ayıp bir şey değil ki normal insanlara göre.
Şişt, Kerim.
Efendim?
Ne yapıyorsun hanım?
Anlamadım.
Ay şimdi sırası mı canım? Benim de canım var ama ha.
Ya affedersin Canan. Ben sıkıntıdan ne yaptığımın farkında mıyım? Ulan siz de yatın artık be. Adamı günah sokar bunlara.
Kerim. Kerim kalk.
Ne, kapı kapandı mı?
Kapalı kapalı. Hadi sen kalk da in aşağıya.
Bir, bir dakika bir dakika. U- uyudu mu hepsi, emin misin?
Uyudular. Hadi mektubu aldın aldın. Yoksa lojman da gitti şoförlük de.
Tamam bir dakika.
Ay.
Şş, bana bak. E, komiserin lambası. Komiserin lambası yanıyor, uyanmış olmasın?
Yok canım, o hep yanık tutuyor. Yavaş yavaş yavaş. Bütün gece dolaştı durdu duydum. Uyumuştur şimdi. Yavaş.
Tutsana şuradan. Yavaş yavaş. Ortadan tut, ortadan tut.
Ay, ay sersem gibi oldum.
Aman dur bir dakika. Tut şunu hadi.
Yavaş.
Of of of. Sese bak be. Ya emekli komiser değil, emekli arslan mübarek ha. Ev yıkılacak ev.
Mektubu al hemen fırla yukarı.
Tamam tamam.
Kerim, gelen olursa bırak mektubu fırla yukarı.
Allah'ım sen bu Kerim kulunun dualarını zayi etme ya Rabbim.
Anneciğim yavaş konuş. Gece vakti ses boru gibi gidiyor aşağıya.
Sen morun horultusuna baksana. Eşek alırsa kendi kuyruğu duymaz.
Anneciğim inşallah bu Kerim'in dediği iş olmuştur.
Tarih ve bakanlığı özlükleri bir adet şoförlük kadrosuna yaptığınız müracaat uygun görülmüş olup biriminde ne tanınmanız altı ay sonraya ertelenmiştir. <laughs>
Ne oldu Canan? Meraktan çatlatma insanı.
Ne olacak anne? Açmış mektubu bakıp bakıp gülüyor. Allah'ım sen aklımızı koru.
Sonunda olacağı buydu. O da dayanamadı sıkıntıya. Ah yavrum ah.
Kerim sen delirdin mi? Ne diye bakıp bakıp gülüyorsun böyle açık açık? Yakalatacaksın.
Yüreğimize mi indireceksin oğlum?
İş oldu mu bari? Güldüğüne göre söyle de biz de sevinelim.
Canan bunun böyle güldüğüne bakma. Bu pek bir belbel bakıyor. Bu iş olmadı galiba.
Sahi mi Kerim? Allah, şu garip talihim ne zaman güldü ki bana zaten. Ne güzel heveslenmiştik. Emrecik de üzülecek, vah vah.
Yok yok, pek olmadı sayılmaz.
E oldu öyleyse.
Oldu da sayılmaz anne.
Ya adam gibi konuşsana, deli etme bizi.
Sınavı kazanmışım.
Oğlum söylesin.
Ama altı ay sonra işe başlayabilirsin diyorlar anne.
Altı ay mı? O niye o?
Evet. Şimdi Canan bak, ikinci bir emre kadar devletteki bütün atamalar durdurulmuş. Tamam kardeşim, hakkınız hak ama altı ay sonra başlayacaksınız diyorlar. Ya bak oku.
Ay o kadar da sevinip heveslenmiştik. Reva mı bu bize Kerim?
Ya altı ay be anne. Anacığım altı ay. Yani insan bir altı ay sabredebilse var ya, of. Koskoca lojman be anneciğim. Önü cadde, arkası orman değil mi? <laughs>
Kerim sen bizimle alay mı ediyorsun? Altı ayda bu evden cesedimiz çıkar, bizim cesedimiz. Ah ne güzel heveslenmiştik ya.